Ay çok yoruldum ya. Bu eve gelene kadar yaşlandım resmen ya. Ay bu çocuk da uyuyor. Camdan girdiğimi sakın kimse bilmesin ya. Yemin ediyorum beni köpekler saldırdı, yaşlandım ya resmen. Köpekler saldırdı, ağacımı söktüler ya. <laughs> Ne yapacağım şimdi ben? Burada saklanmam lazım köpeklerden. Beni kimse görmemesi lazım. Ay nasıl besleneceğim ben, kendime nasıl geleceğim? Bildiğin sokaklarda kaldım, yaşlandım. Aa, uf. Aa, çok açım ya, nasıl yemek yiyeceğim? Çok açım, çok. Aa, ay küçülüyorum gitgide. Aa. Ay nasıl yemek alsam ben acaba? Ya şu çocukları uyandırsam bana yemek verirler mi acaba annelerinden gizli ya? Uf, ayaklarım büyüdü, kendim küçüldüm ya. Ben bu hale gelecek adam mıydım ya? Koskoca Pırpır Patavi'nin sakalları ağardı, ağaçları e, yoldular, köpekler bana saldırdı. Burada beslenmem lazım annelerinden gizli. Şu çocukları uyandırayım bari ya.
Aa, bağırsaklarım bedenimi yer değiştirdi. Aa, ne kadar ağırsın sen ya? Üstüme niye çıkıyorsun?
Ay kusura bakma ya, seni uyandırdım, kusura bakma.
Nereden geldin sen buraya ya?
Ben cam açıktı, camdan girdim ya. Uf.
Ya gidecek başka ev mi bulamadın?
Bana köpekler saldırdı çünkü.
Git başka eve git.
Cam açıktı burayı.
Ben uyuyacağım.
Ya uyuma, beni besle, bana su ver, bir şeyler ver ya. Baksana ne hale geldim ben ya.
Su yok.
Cihangir sen verir misin su lütfen? Sen verir misin? Ay bunların sesi de değişmiş. Bu tuhaf olmuş ya.
Anne sana vereyim.
Anneniz gelmeden beni besleyin ne olursunuz.
Anne sana vereyim.
Ay çok teşekkür ederim. Ay teşekkür ederim Cihangir, çok sağ ol. Oo biraz canlandım. Ay ben burayı çok sevdim.
Ben de gittim.
Ay ben burayı çok sevdim.
Ben de gittim.
Pırpır Patavi'ni tanıyor musunuz siz çocuklar?
Anne.
Ay bu çocuk da anca uyuyor ya.
Anne gitti.
Biraz daha üstüne tepineyim çocuğun.
Anne. Anne gitti.
Ay teşekkür ederim ya. Uf, koyalım onu buraya. Ay şimdi üstüne biraz daha çiğneyim ya.
Ya. Ya git ya. Üstüme niye basıyorsun?
Ama ne yapayım ya? Senden başka kimse yok burada. Büyük olarak sen varsın. Beni beslemen lazım ya.
Uyuyordum ya.
Uyuyor muydun? Senin o yüzündeki maske ne?
Ben maske takmıyorum ki.
Hii, gölge adam dedik. Gölge adam dedikleri sensin öyle mi?
Evet benim o sokak, sokaktaki köylülerden duydun değil mi?
Sen beni tanıyor musun peki? Ben de Pırpır Patavi'nim.
Bak bir daha beni uyandırırsan senin o ağaçlarını, yapraklarını, sakallarını yolarım.
Ama zaten hep yoldular. Şu yaşlılığıma bakın ya. Çok yaşlandım ben ya.
Seni yolmuşlar, seni yolmuşlar, ben seni kel ederim.
Bana... <coughs> Beni besleyin. Eski halime getirin beni lütfen.
Bizim o çamaşır...
Ben susuz kaldım. Bana ağaca su dökün.
Git, git bizim mutfakta çamaşır makinesi var. Çamaşır makinesini kemir, tamam mı?
Ya Cihangir sen ver bari ya. Beni besleyin.
Ben uyuyacağım.
Ağacım kurudu.
Mama olacak.
Yaşlan, yaşlandım. Ya bu Cihangir de uyudu ya. Ben kaldım burada tek başıma. <laughs> Bunların ikisi de gölge adam da uyuyor. Bu da uyuyor. Beni kim besleyecek? Ay bu evde bilmiyorum ki.
Uy!
Ah, ne oldu çocuklar?
Bak, bak, bak.
Ay ne oldu? Ay bu evdeki herkes bir tuhaf ya. Ay ben en iyisi başka bir eve gideyim ya. Başka bir evde beni...
Gel buraya.
Cihangir lütfen beni besle ya lütfen. Bu gölge adam bu çok tehlikeli bir adammış öyle diyorlar. Burada Cihangir'in ne işi var ya? Ay şunun maskesini çıkarsam mı acaba?
Hayır, maskem yok benim.
Nasıl masken yok?
Takıl maskem yok, karanlıkta yaşamam, yarası gibi hayvan maskem yok, karanlıkta yaşamam.
Oo daha da gitgide küçülüyorum. Bana su verin.
Sus, bak sana ne diyeceğim.
Su verin.
Sus be. Sana ne diyeceğim.
Bayıldım galiba. Bana su verin.
Sus sen. Takılı maskem yok, karanlıkta yaşamam, yarası gibi hayvanlardan pek hoşlanmam. Kendini üstün görmen çok, bence çok saçma. Joker'in gerçek yüzüyle tanışmadın daha. Vır vır patapim geceleri ortaya çıkan yarasalar. Su, suçluların hepsi beni görünce kaçar. Patapim bence fazla direnmek canı fazla
Ay bu çocuğun sesinden bana bir tuhaf oldum ya Rabbim. Galiba ben bu çocuğun sesinden ve e, susuzluktan bayılıyorum. Tamam hadi biraz dans edelim o zaman. Sonra da hadi bana su verin tamam mı? Çocuklar biraz dans edelim.
Takılı maskem yok, karanlıkta yaşamam, yarasa gibi hayvanlardan pek hoşlanmam.
Ay köpek.
Kendini üstün görmen çok, bence çok saçma. Joker'in gerçek yüzüyle tanışmadın daha.
Ay köpeklere bağırıyorlar galiba.
Joker geceleri ortaya çıkan yarasalar.
Benim kaçmam lazım. Ay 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 köpekleri çağırıyor bunlar.
Suçluların hepsi beni görünce kaçar.
Benim kaçmam lazım.
Joker fazla direnmek canı fazla yapmasın.
Kaçıyorum ben.
Joker'in gerçek yüzüyle tanışmadın daha.